iki Ekim Çarşamba sabahından herkese günaydın. Gündemin önemli haberleriyle Gün Işığı programı başladı ve ben Tuğba Yürük eşlik ediyorum sizlere. Gündemdeki önemli haberleri aktaracağız elbette. Ve yine bugün e, Ankara'da meclis toplantısı gerçekleşiyor e, olacak. E, İYİ Parti Grup Başkanı'nı e, önemli konulara değinecek. Ekranlarınıza canlı olarak getireceğiz. E, gündemimizde neler var peki? E, İran dün İsrail'e iki yüzü aşkın balistik füzeyle saldırdı ve füzelerin bir kısmı İsrail'in demir kubbe hava savunma sistemini aştı. Başta Tel Aviv olmak üzere birçok kentte sirenler çaldı. Siviller sığınaklara girdi. İsrail ordusu saldırılarda ölen ya da yara alan olmadığını açıkladı. Tabii bugün ayrıca bültende NATO Genel Sekreterliği görevine başlayan Mark Rutte'yi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki yasama yılı açılış töreninde Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı alkışlamasını, taklit ve hileli gıdaların paylaşılacağı internet sitesini ve yine gündemde Rusya'nın artan savunma harcamalarının detaylarına yer vereceğiz. Ee, İsrail Lübnan'a kara harekatını başlattı demiştik elbette. Bununla ilgili detayları aktaralım. Ee, İsrail ordusu Beyrut'un güney banliyölerinde yaşayanların evlerini boşaltmasını istedi ve Lübnan ordusu İsrail sınırındaki mevzilerinden beş kilometre geriye çekildi. Lübnan'a kara harekatı başlatan İsrail ordusu gece saatlerinde Suriye'nin başkenti Şam'a savaş uçakları ve dronlarla hava saldırısı düzenledi. Saldırıda aralarında Suriye Devlet Televizyonu'nda çalışan sunucu Safa Ahmet'in de bulunduğu üç kişi hayatını kaybetti, dokuz kişi yaralandı. Türk basını, e, tabii Türk camialarında da bu olay, e, Türk basınında da özellikle bu olay e, yine esefle kınandı. E, gündemin önemli, en önemli dünya e, haberlerindendi efendim. Ve devam edeceğiz. E, gündemimizde başka neler var? Gündemimizde e, ilk olarak Diyarbakır Bölge Adliye Mahkemesi var. E, on birinci Ceza Daire Başkanı Murat Özcan katıldığı lojmanda ölü bulundu. Olayla ilgili bir soruşturma başlatıldı. E, bu da yine gündemimizde yer alan haberlerden. Şimdi Ankara'ya canlı olarak bir yayın gerçekleştireceğiz. Canlı bağlantımız olacak. Meclis toplantısında İYİ Parti liderinin konuşması ekranlarınıza geliyor. Sonrasında tekrar gündem başlıklarımızla sizlerleyiz.
Ekonomik gücü hem de tarihsel bağları ile bölgesinin en önemli ekonomik güçlerinden biridir. Türkiye'nin bölgesel gücü elleri kolları bağlanmış şekilde hareketsiz bırakılmıştır.
İktidarın akıl almaz yönetim hataları Türkiye'yi hem mazlum halkların yanında durma şansı yitirmiş hem de küresel siyasette ağırlığını kaybetmiş bir ülke konumuna sürüklemiştir. Böyle bir ortamda ve özellikle Hakan Fidan kamuoyuna yaptığı açıklamalarda bir üçüncü Dünya Savaşı riskinden söz ederken Dışişleri Komisyonu'na ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na bilgi verilmiyor. Bu fevkalade kaygı verici bir durumdur. Buna bir de Sayın Cumhurbaşkanı'nın İsrail'in mütakip hedefinin Türkiye olduğu yolundaki beyanları eklenince iktidar milli güvenliğimiz için ne yapıyor sorusunu sormak durumundayız. Bana sorarsanız hiçbir şey yapılmıyor. Öyle gözüktükleri için de beyanları onlar açısından maalesef inandırıcılığını da yitiriyor. Arap ülkelerinin lakayt davranışı ve mezhepçi yaklaşımları nedeniyle bu yaranın öngörülebilir bir gelecekte kapanması zor görülmektedir. Birleşmiş Milletleri, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin ise veto yetkisine sahip ülkelerin tavrı nedeniyle kendinden beklenen etkinliği gösteremeyeceği anlaşılmaktadır. Ülkemizin ise sorunların aşılması yolunda meseleye taraf olmaktan dolayı bir arabuluculuk işlevini yerine getirmesi de imkansız hale gelmiş bulunmaktadır. İYİ Parti olarak iktidara çağrımız sorunun insani boyutunun öne çıkarılarak çabalara öncelik verilmesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi ve siyasi partileri de gerektiği veçile bilgilendirmeleri yönündedir. Çatışmaların bir yansıması olarak yeni sığınmacı dalgaları olasılığının da göz ardı edilmemesi gerektiğine inanıyoruz. Ülkemizin tarihsel misyonuna ve bölgesel gücüne yakışır şekilde yakışır şekilde hareket etmesi ancak tutarlı, sağlam ve cesur bir dış politikayla mümkündür. Cumhuriyetimizin son çeyreği gerçekleşememiş, güce dönüşememiş bir potansiyelin tarihidir. yirmi iki yıldır ülkeyi yöneten AK Parti dış politikada olduğu gibi iç politikada da, sanayide de, ticarette de, tarımda da,